Allamesi, Nur cemaatinin cesur hocası Mehmet Kırkıncı hocamız Hakk'ın rahmetine uğurlanmaktadır. Ben o hocamızı tezkiye manasında konuşarak anlatacak durumda değilim. Ama 7 sene beraber iman ve Kur'an hakikatlerini müzakere ettiğimiz ve kendisinden istifade ettiğim bu zat hakkında bir iki hususu sizlere arz etmek istiyorum. Evvela Mehmet Kırkıncı hocamız Osmanlı medreseleri usulü 2 tane icazetnamesi bulunan önemli bir allameydi. Ağrı'daki Molla Nadir Efendi'den akli ilimlerde icazetini alan Mehmet Kırkıncı hocamız, Erzurum'un allamelerinden de nakli ilimlerde ve şer'i ilimlerde icazetini almıştı. Özellikle mantık, kelam ve münazara ilimlerinde gerçekten Türkiye'de nadir yetişebilecek bir mütehassıs ve alimdi. Ayrıca sadece kadim hikmet dediğimiz İslam felsefesine değil, Yunan felsefesine de vakıf ve Risale-i Nur'un külliyatını İslami ilimler ve felsefe ile alakalı ilimlere vakıf bir alim olarak izaha muktedirdi. Bu önemli bir özelliğiydi. Muhterem kardeşlerim, ikinci bir özelliği onun vehbi imtiyazıydı. Bediüzzaman Hazretlerinden Risale-i Nur külliyatındaki en zor iman hakikatlerini kolay misallerle anlatabilmek için dua almıştı. Onun için kaleme aldığı hikmet pırıltıları ve özellikle bir Ezher Üniversitesi profesörünün dediği gibi hayatımda kader meselesini 100 sayfadan ibaret Kader Nedir kitabı kadar kolay anlayamadığım şeklinde tavsif ettiği eserleriyle yüz binlerce gence rehberlik eylemişti. Bu da ikinci temel özelliğiydi. Üçüncü temel özelliği, ne 60 ihtilaline, ne 71 ihtilaline, ne de başka siyasi çalkantılara aldırmadan Risale-i Nur talebesi olmaktan iftihar ediyor ve izzet duyuyordu. Çok büyük bir nur talebesiydi. Bediüzzaman'la tanışmış. Hayatı boyunca Risale-i Nur külliyatı medrese ulemasının malıdır sözünün masadakı olarak hem Kümbet'te İslami ilimleri okutuyor ve hem de Risale-i Nur derslerini binlerce gençlere ders veriyordu. Muhterem kardeşlerim, sözü uzatmak istemiyorum.
Ama böyle bir cemaatte tezkiye için onun üç